Selin hadi.
Sen git al kahveni. Ben içmeyeceğim. Bekliyorum seni burada.
Selin iner misin lütfen?
Demir müşteri bekliyor. Vakit kaybetmeden bir an önce gidip tanışalım.
Vakit kaybetmeyeceğiz. Kahve içeceğiz.
Ha, toplantı falan yoktu değil mi? Onca işimin gücümün arasında kaldırıp beni ta buraya kadar getirdin. Sırf senin öğlen yemeğine çıkmayacağım dedim diye değil mi?
Toplantın var Selin. Benimle. Hadi gel. Bak şansımıza hava da çok güzel. Teşekkürler. Al bakalım. Ben bir karar verdim Selin.
<clears throat> Tahmin etmiştim.
Bütün gece uyuyamadım. Bu böyle olmuyor. Yani bir yere gitmiyor bu durum.
Çok iyi düşünmüşsün, evet. Çok haklısın, bir yere gitmiyor.
Sen evden gittin. Ben evden gittim. Olmuyor. Bu şekilde iyileşemiyoruz.
Haklısın. İyileşemiyoruz.
Her şeyi denedik.
Bitirelim diyorsun yani.
Evet bitsin. Saçma olmaya başladı artık.
Ne zaman saçma olmaya başladı peki? Dün sen eve geldikten sonra mı yoksa evden çıkıp başka bir eve gittikten sonra mı?
Hayır, hayır. Çok daha önce. Haftalar öncesinden başlayarak. Senin Ayda'da kalmaları, benim evden gitmem. Bütün bunlar hiç olmamalıydı.
İyi. Tamam. Çok iyi düşünmüşsün. İyi karar vermişsin. Haklısın. Bitirelim o zaman.
Ya güzel. İkimiz de aynı şeyi düşündüğümüze göre ben eve dönüyorum.
Anlamadım.
Ben eve dönüyorum. Sen de hiçbir yere gitmiyorsun. Sabahları birlikte işe gidiyoruz, akşamları birlikte eve dönüyoruz. Öyle başka yerlerde kalmak falan da yok. Sen aklını kaçırıyorsun, bana da aklımı kaçırtıyorsun. İkimiz de deliliğin eşiğinde gezinip duruyoruz. O yüzden her şey yoluna girene kadar evden işe, işten eve. Tertemiz.
Sen eve dönüyorsun yani.
Hı hı.
Ya Demir sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Sen dün gece kalmadığın eve şimdi yerleşmeye mi karar verdin? Sen bana bir baksana. Dün gece beni öyle bırakıp nereye gittiysen orada kalmaya devam et. Umurumda bile değil.
İyi, madem umurumda değil, evimizde kalacağım. Yalnız senin nerede kaldığın benim umurumda hanımefendi. O yüzden evde olacaksın.
Allah'ım yemin ediyorum hasta ya, deli deli.
Hop hop hop. Ben yönetim kurulu toplantısına gidiyorum. Sen de ofise dönüyorsun. Duydun mu? Akşam eve birlikte gideceğiz.
Demir şu an çok sinirliyim.
Sinirli olduğunun farkındayım. Bu yüzden hiç üstelemiyorum. Bence sen bu güzel tertemiz havanın tadını çıkar. Biraz yürüyüş yap, kendine gel. Sonra ofise geç. Akşam birlikte eve döneceğiz.
Uf.
Ha, işte böyle. Kudur bakalım sinirinden.
Ay delireceğim artık. Bu ne ya? Neymiş sabah birlikte işe gidecekmişiz, evden beraber çıkacakmışız. Yok ya, gören de aşkından öldü sanır. Selin kendine gel be. Sen çok sinirlisin şu an. Dün gece eski sevgilisinin evindeydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.